Parıltılı Top. Parkta neşeyle oynayan çocukların sesleri geliyordu. Kerem arkadaşı Can ile kum havuzunda oynuyordu. Birlikte kumdan tepecikler yapıyorlar, sonra onları hop yıkıyorlar, tekrar yapıyorlar ve tekrar yıkıyorlardı. Tepecikleri yıktıkça Kerem ile Can kıkır kıkır gülüyordu. O da ne? Bir top hoplaya hoplaya yanlarına kadar geldi. Güneşin ışıklarıyla top ışıl ışıl parlıyordu. Kerem topu gördü ve kumla oynamayı bıraktı. Parıltılı top bugün Kerem'le oyun oynamak istiyordu. Kerem parıltılı eşyalar görünce gözlerini onlardan alamaz ve onlarla oynamak isterdi. Kerem ellerini uzatınca top hop kaçıverdi. Kerem hemen ayağa kalkıp topa doğru koştu. Can arkadaşına seslendi. Kerem bekle beni, ben de geliyorum. Parıltılı top hop diye bahçedeki bankın üzerine zıpladı. Kerem de bankın üzerine çıktı. Parıltılı top yuvarlanıp bu sefer de hop kaydırağın altına saklandı. Kerem topun peşinden kaydırağın altına girdi. Emekleyerek topu almaya çalıştı. Tam topu yakalayacaktı ki top hop yine yuvarlandı. Can topu buldu ama top hop zıplayarak yine uzaklaştı. Kerem üzgün bir şekilde parkta koşup topu aramaya devam etti. Kerem sevinç içinde ellerini çırparak topun peşinden koşmaya başladı. Top yine gözden uzaklaştı. Parıltılı top saklanmayı çok seviyordu. Çocukların bulamayacağı bir yere gizlendi. Ama nereye? Kerem ve Can tekrar bankın üzerine, kaydırağın altına, çiçeklerin arasına baktılar. Parıltılı top hiçbir yerde gözükmüyordu. O sırada parıltılı top saklandığı yerden hop çıktı. İki arkadaş heyecanla topu takip etmeye başladı. Parıltılı top hop ileride koşan çocuğun yanına gitti. Çocuk topu eline aldı ve "Birlikte oynayalım mı?" diye Kerem ile Can'a seslendi. Kerem ile Can yeni arkadaşlarıyla top oynamaya başladılar. Parıltılı top çocukları bir araya getirdiği için çok mutluydu.